Herkese selamlar arkadaşlar. Hoş geldiniz yeni videomuza. Şu anda Hofer'de malı indireceğim. Arkada eksi 25 derecede koruduğumuz <laughs> ürünler var. Patates yüklemiştik trolden, onlar var. Onları indireceğiz. Ondan sonraki planı bilmiyorum. Yaklaşık 1,5-2 günlük planım belliydi. O plana uydum. Bu da son ayağıydı artık. Burada indireceğim malı. Ondan sonra işim bitecek. Burada bekliyorum. Rampada 84 numaralı rampada başka bir tır var. Herhalde bu mal fix bir rampaya boşalıyor. O rampadan o tırın çıkmasını bekliyorum. Ondan sonra o rampaya gireceğiz. Malı indireceğiz. Küyle çalışıyor şu anda, aktif durumda. Sonra da firmayı ararım. Bugünkü planım ne? Ne iş yapacağız? Nereye gideceğiz? Nasıl bir tur olacak? Hep beraber göreceğiz. Haftanın sonlarına doğru yavaş yavaş ilerlerken, gerçi daha haftanın başındayız ama yavaş yavaş ilerliyoruz. Zaten zaman da göz açıp kapayıncaya kadar geçiyor. Hiç anlamıyorum. Bir başlıyorum. Pazar günü bir başlıyorum. Abi bir baktım çarşamba olmuş. Ondan sonra hafta sonu geliyor zaten. Birkaç gün sonra. Zaman çok hızlı geçiyor. Şu an bütün herkes rampaları çekiyor. Ben bekliyorum. Tuhaf. Ne indiriyorsa yani bu kadar. Çok uzun sürdü indirdiği mal. Neyse, zaman işte dedik ya, çabuk geçer. Bugün de bakalım nerelere gideceğiz, ne yapacağız. Tabii yol videosu da izleyeceksiniz. Yoldan da görüntüler olmuş olacak. Onu da es geçmeyelim. Sadece tırın içinde ne yaptığımı izlemeyeceksiniz. Yol videosu da olacak. Yola çıkarken görüşürüz. Evet, şimdi buradan mal yükleyecekmişiz. Plan belli oldu. Steyr'e geldim. Satlet'ten yaklaşık 35 dakika falan sürdü yolculuğu. Şuradan mal yükleyeceğiz. Bakın görüyor musunuz? Şurada böyle rampa var. Aşağı doğru inen. Oradan malı yükleyeceğiz. Şuradan geldim. Şöyle bir dönüş aldım. Şuraya şöyle bir dönüş aldık. Hava da bugün soğuk. Sert bir hava var. Serin. Sabah çıktığımda 3 derece falandı. Bak burada da yine eko var. Size bir şey <laughs> söyleyeyim. Hop. Felaket rüzgar var. Ben de bu yolları gide gele göreceğim yok gibi bildim. Serdeki acıları çekmek için yine bir zalimi seveceğim. Bir şey öğrendiysem eğer, karşılığı yokmuş meğer. Her aşk gibi bu da bir gün biter. Ekosu çok iyi ya. Bir dahaki şeyi burada mı yapsak? Uf, dondum ya. Burada şarkı çalıp söyleyelim. Evet, herkese selamlar arkadaşlar. Şimdi sizlere bir uzun uzun nereden çıktı ya? Kafa kamerasını takmaya takmaya. <laughs> Unuttuk şeyleri. Ortalığı da dağıttım. Tam kamerayı kafama taktım. Şarj böyle bitiyor gibi oldu. Ondan sonra bir yandan telefon çalar. Bir yandan ya bizim var ya işimiz hiç bitmiyor. Yemin ederim var ya bu aralar zaten şu şarkı klip işlerimizden dolayı uzun böyle emekler harcıyoruz. Çok böyle yoğun oluyoruz. O işler için arıyorlar falan vesaire, böyle hiç nefes alamıyoruz yani. Şu tırın içinde şu yaptığımız işten bile bir şey anlamıyorum bazen. Çünkü çok yoğun oluyor. Bir yandan tatlı telaşlar falan güzel ama bir yandan da yoruyor yani insanı. Evet. Vallahi özlemişim şu kafa kamerasını ya. Böyle kafa kamerasında insan böyle muhabbet edince daha böyle bir hani seni çeken şeyler falan yok ya. Ne bileyim daha böyle özgür hissediyorum. Zaten başlarda da böyle başlamıştık ya. O yüzden olabilir herhalde. Böyle başlamıştık hep kafa kamerasıyla. Telefon susmuyor ya. Bir bırakın be yakamı ya. 2 dakika <laughs> beni bir bırakın, bir video çekelim ya şurada. Az önce yorumları okuyordum. Ondan sonra dedim ki ya bir de bir video çekeyim. Zaten elimizde video da kalmadı. <laughs> Video da kalmadı. Dedim bir tane video çekelim. Güzel böyle sizlerle şey yapalım. Bir etkileşim içerisine girelim tekrardan. Çünkü çok yorumlara yazmışsınız. Kafa kamerası falan istiyorsunuz. ETS'ciler özellikle hasta oluyor. Bak madenden geçiyoruz ETS'ciler. <laughs> Burası bir maden. Burada güzel böyle şey yapıyorlar. Taşımacılık, kumlar, çakıllar, madene şeyler, inşaat malzemeleri falan. Neler neler var. Yorumları okuyordum. Ondan sonra yorumlarda şeylere falan da denk geldim. Bazen öyle komik yorumlar yazıyorsunuz ki inanın var ya burada kırılıyorum ya. Hakikaten. Geçen Wels'te bir video çekmiştim. Dedim ki şey diyorum videoda. Ya şu Wels var ya şu Wels diyorum. Nasıl bir memleket burası diyorum, tamam mı? Ondan sonra ya hem yolları falan dar. İzleyenler bilir yani bizim fanatiklerimiz. Yani sürekli kanalda olan arkadaşlar. Wels'te çok böyle dar sokak, dar yollar var bilmem neler. Ne zaman Wels'e gelsem böyle çok enteresan firmalar var. Hep de bana denk geliyor. Aynı bir İtalya gibi yani. O yüzden biraz isyan etmiştim orada. Firmayı arıyorduk yine. İzleyenler bilir. Adam şey yazmış altına. Bizim bir takipçimiz. Ya demiş Wels'i hiç sevmiyorum. <laughs> Orada benim bacanak kalıyor. Bacanağı da hiç sevmiyorum. Wels'i de hiç sevmiyorum demiş. O da bir sitem etmiş, giydirmiş yorumlarda falan. İlk başta bayağı gülmüştüm yani. Çok hoş, komik geldi bana bu yorum. Bazen böyle işte ben anlatınca siz de böyle içinizi döküp anlattığınız, paylaştığınız şeyler oluyor. Güzel oluyor. Karşılıklı bir etkileşim olmuş oluyor. Evet, şimdi nereye gidiyorum derseniz nereye gidiyorum? Vallahi sabahtan beri bir oraya gidiyorum, bir buraya gidiyorum. Nereye gittiğimi ben de anlamış değilim. Şu an kamera açısı nasıl duruyor onu da bilmiyorum. Biraz kendimi geriye alayım. Nasıl duruyor onu da hiç bilmiyorum yani. İnşallah güzel duruyordur. O kadar muhabbet ettik. Yani şu görüntü kötüyse de bazen hiç çekilmiyor biliyorum. Özellikle yani şu direksiyonu falan tam böyle açılı görmek istiyorsunuz. Vallahi yükledim işte. Şimdi Hörsching'e gidiyorum. Hörsching'de de bir şeyler yükleyeceğim. Hörsching bizim evin olduğu bölgeler. Oralarda da bir şeyler yükleyeceğiz. 4 palet. Ondan sonra yine buralardayız. Satlet'e gidiyoruz. Bu hafta hep buralardaydık. Bu çevrelerdeydik. Buraların malını taşıdık. Bir işte Tirol'e gitmiştim yani. Video yok dediğim o yüzden video yok. Çünkü her gün aynı yolu gidiyorum. Ne çekeyim yani hani. Öylesine de bir şey çekmek istemiyorum.
En azından bir tur olması lazım falan. Ondan da tabii çok tur videoları da çektik. Böyle kafa kamerası, böyle hafif hava artık kararmaya yakın. Böyle bir saate kadar hava kararacak. Tam öyle bir saatteyiz yani. Dedim güzel böyle bir ambiyans da olur. Camları da bir ufak bir yıkayalım şöyle. Silelim. Vallahi sabah 7'de başladım. Ondan sonra mal boşalttım. Kartonlar vardı. Onları indirdim. Kartonlardan sonra bugün çok getir götür işi yaptım yani. Oradan götür oraya yükle, oradan indir buraya bindir. Yani bazen hakikaten yoruluyoruz. Şimdi akşam da çalışacağım, gideceğim. Tabii bugün günlerden cuma. Yani haftanın artık son günü diyebilirim. Artık eve gideceğim. Bu hafta 2 gün iznim var. Geçen Tirol'e gitmiştik. Şuraya da YYG yazdım. Ta ne zaman yazdım ha? İzinden önce yazmıştım, hala duruyor. Demek ki camların içi o kadar şey. Burayı bir silmem gerekiyor. Bayağı kalmış burada. Geçen Tirol'e gittik işte. Tirol'den Vorarlberg'e uğradık. Hep böyle İsviçre sınırlarına doğru gitmiştik yani. O turu sizlerle paylaştım. Güzel geçti. Sonra 15 kilometrelik bir tünel vardı. Tünele girmeden önce bir ara bir kar oldu falan, bir şeyler oldu, anlamadım. Bir anda yağdı. Ya çok böyle değişen bir havası var. Karda güzel böyle bir retarder denemesi yaptık orada. Ya açıkçası hani ben de denememiştim öyle çok fazla. Hani tek kademe falan deniyorduk ama bir iki kademeye kadar böyle hani ikinci kademeye kadar şey yaptık. Gerçi yolda yol boyu kar yoktu ama yine de öyle bir, yani ben emindim bir şey olmayacağından, o sebepten dolayı denedim. Çünkü hani yol buz olur, o zaman kullanmanız sakıncalı olabilir. Kenarlar kar ama o da tabii tehlike içerebilir yani. Hani o yolun kontrolünü siz belirlemeniz lazım. Kar performansı olarak ne bileyim yani ben şeyi beğeniyorum. DAF'ın performansını beğeniyordum. Şasisinden dolayı şasi farkları var. Scania'yı da beğeniyorum. Yani beni iki senedir kullanıyorum Scania'yı. 2 sezondur beni yolda bıraktığını görmedim. Canavar gibi çıktım. Yani bu eski bir şeyli videolarına bakın. Bir tanker duruyor önümde. Gece Satlet'ten çıkmışım, eve gideceğim. Hatta önümde bir araba durdu. Durdurdu beni de. Ben tırmanıyorum. Önümde bir tane binek araba durdu. Ben tırmanıyordum. Önümde durunca ben de durdum. Onun önünde de tank duruyor diye panik yaptı. Ya ne panik diyorsun? Geç abi. Geç soldan ya. Aklıma şu an o şeyler geldi. Şöyle biraz sağa geçelim de bunlar geçsinler bu kardeşler. Geç bakalım. Trafikte her zaman tır kullanıyorsanız küçük araçların önceliği var. Tabii böyle yol şeridi kesip yol vermekten bahsetmiyorum. Ama bir tren yolu geçidine yaklaşacaksınız falan. Kesinlikle yol vermeniz gerekir. Onlar önce sıralanması daha iyi olur. Yani biz tren yolunu çok uzun süre meşgul ettiğimiz için. Bizim arkadaşı gördüm. Gürkan, selam olsun ona. Şimdi beni arayabilir ama ben video çekiyorum. O yüzden video çekerken telefonları pek açamıyorum. Çok susadım ya. Ben bugün hiç su içmediğimi fark ettim. Elime de şişeyi alayım derken bir tane portakal geldi.
Bazen işte yani soruları falan okuyorum ama çok yoğun oluyorum arkadaşlar. Özellikle bu aralar bizim bu klip işi her şeysiyle ayrı ayrı uğraşıyoruz. Bildiğiniz gibi bilmeyenler için tekrar söyleyeyim. Şarkı kendi yazıp bestelediğim, bestesini de yaptığım bir şarkı çıkartıyorum. O yakında inşallah sizlerle birlikte olacak. Belki de olmuştur, bilmiyorum hiç. Belki de birkaç günü kaldı. Aa, ben yolu kaçırdım. Oradan dönecektim. Ben yanlış gidiyorum şu anda. Bak, sohbete muhabbete daldık. Yanlış gidiyoruz. Bu da buraya dönecekmiş. Ablacığım ilerlesen be, yol verdiler. Sola geçseydim be. Sola sinyal veriyor, sağa. Neyse, fedakarmış ablamız, teşekkür ederiz. Ya yolu kaçırdık, unuttum çünkü. Buradan dönmek zorundaydım çünkü yol çok uzuyor bu sefer. İleriden dönmem lazımdı. Nasıl? Şuradan dönecektim hatta. Nasıl kaçırdım bilmiyorum yani. İşte olabiliyor bazen. Ne diyorduk? En son işte şarkımız falan çıkacak diye onlarla çok yoğunlaşıyoruz ama sizlerin yorumlarını da ara sıra hani okuyabiliyorum. Zaten YouTube'la ayrı uğraşıyoruz. Onun için de bayağı emek sarf ediyoruz. Ekipçe çalışıyoruz YouTube için de. Yorumlarda şuna dikkat ettim. Hani yol videolarını biraz fazla istiyorsunuz. Yol videolarını zaten hani elimizden geldiği kadar. Bir de tabii böyle yolda giderken hem buraları görmek istiyorsunuz hem de bir muhabbet istiyorsunuz. Onu da elimizden geldiği kadar yapıyoruz ama sizleri sıkmamak için çok fazla aynı içerikte gitmeyi de istemiyorum. Bu ara biraz gitmiş olabiliriz ama Allah'ım bu traktör de mi buraya dönecek? Yapma be. Fazla kaçırmadık bu arada yolu. Bak buradan kaçırdık. Geç geç geç. Aferin, helal olsun be. Bekleme yapmadı. Ya yemek videoları yapıyoruz burada. Hani bazen sessiz, bazen sesli yapıyoruz. Sesli yapmıyoruz daha doğrusu. Hiç sesli yapmadık. Daha çok öncelerden yapmıştık. Sessiz yapıyoruz. Sessiz beğeneniniz de var. Sesli beğenenler de var. Belki sesli de yaparız. Sesli sevenleri kırmamak için. Ama şey de olabilir. Bir de orada şeyi dikkat ettim. Tahta kaşık demişsiniz. Tahta kaşık ben evden getirdim. Getirdim ama kaybetmişim tırın içinde. Nereye gitti hiçbir fikrim yok. Şimdi bir tane daha istemeye yüzüm yok. <laughs> Evden bir tane daha istemeye yüzüm yok. Anca gidip bir ara müsait olursam bu hafta gidip tekrar alacağım. Çünkü evde çatal kaşık bırakmadım. Sürekli kaybedip duruyorum yani. Şöyle bir cam sesi. Rüzgar sesi. Bunlar ETS'de yok değil mi? Bak rüzgar sesine bak.
Oy oy oy, ne güzel rüzgar geliyor. İyi ki açtım ya. Şu an tam var ya, bahar havası var ha. Hava böyle 3-4 derece ama sıcak, böyle meltem rüzgarları gibi değişik. Ne bileyim, benim hoşuma gidiyor ya. Şu an bu hava bana yazı anımsattı yani. Yaz efsane oluyor ya. Yazın böyle geç kararıyor hava, git eve, daha vaktin oluyor. Erken işin bitince tadından yenmiyor. Çayını yap, takıl. 10 numara oluyor buranın havası ya. Bazen böyle köylere, çiftliklere gidiyoruz. İşte kendimizi böyle doğaya vuruyoruz yani yazları. Bal alıyorum mesela çiftçisinden gidiyorum, bal alıyorum, yumurta alıyorum. Süt, inekler var işte, sağıyorlar, sağmışlar, daha yeni sağmışlar. Öyle taze süt getiriyoruz. Onunla bir sütlaç yapıyoruz hani burada falan. Burada hasretiz ya öyle şeylere. Ama tabii süt, tabii her yerde süt. Yine de yani memleketinden uzaksın ya. Birçok lezzete de aslında uzaksın gibi hissediyorsun. Neticede de öylesin yani. Birçok şeyi yiyemiyorsun. Ama gitgide burada da açılmaya başladı öyle şeyler. Kebapçısı vesairesi falan. Yine Wels'te bu arada bir tane var. Beğendim. Orada yedim kebabından. Adana kebabı yapıyorlar. Hoşuma gitti, beğendim. 3-4 defa da gittim yani, aldım. Genelde orada oturup yemiyorum. Alıyorum işte hani çoluk çocukla arabada hem turluyoruz falan. Böyle bir yere çekiyoruz güzel. Öyle arabanın içinde yiyoruz. Ben seviyorum, arabanın içinde dolaşmayı da seviyorum. Hayatımız arabanın içinde geçiyor zaten. Havayı da birlikte karartıyoruz böylelikle. Güneş de artık batmak üzere. Sizlere güzel böyle bir kafa kamerası özleyenler için bazen yatağa bağlıyoruz, bazen kafa kamerasında kalıyor. Etrafı görmüş oldunuz. Orman var. İşte burada tarım arazileri var. Ekiyorlar, biçiyorlar, bir şeyler yapıyorlar. Güzel. Avusturya'nın doğası, her zaman söylerim. Avusturya gerçekten çok güzel bir ülke. Burada yaşıyorum diye demiyorum ama hakikaten gittiğiniz her kasabasında, her şehrinde böyle yerler bulabilirsiniz. Sadece buraya özel değil. Sırf böyle yerlerden ibaret olanları bile var yani, böyle çok yoğun bir şekilde. Doğaya hiçbir şekilde zarar vermiyorlar, bozmuyorlar. Bu arada Ukrayna'da çıkan savaşı da kınıyorum. Orada masum insanlar, masum çocuklar var. Onların hiçbir suçu yok. Oradaki insanlar yaşantılarına çalışarak işte herkes gibi hayatlarına devam ediyorlar. Herkesin bir hayat telaşı var. Ki şu zamanda inanın yaşamak bile çok zorlaştı. Bütün her yerde böyle. Çünkü dünyada kendini hissettiriyor ki belirli güçler var ve kontrol sanki onların elinde. İstedikleri gibi şey yapıyorlar. Bütün dünyadan bahsediyorum. İstedikleri oyunu perde önünde sergiletebiliyorlar, sergiliyorlar. Bizler de izliyoruz. Bazen oyuna dahil oluyoruz. Bazen de oyunun bir parçası olmak istemiyoruz. Artık gerçekten bu konuda bu insanların suçları yok. Herkes özgürlük içerisinde. Ülkeler demokrasi ve hukuk çerçevesi içerisinde gelişimlerini sürdürmeliler. İnsanlar hayatlarına devam etmeliler. Bu tarz gereksiz silahlarla savaş ortamlarına dahil edilmemeliler. Bunu şiddetle kınıyorum. Bazı ülkelerin kirli oyunlarının maşası olmak istemiyoruz artık. Yani biz insanlar olarak oradaki çocukların bir günahı yok. Bu savaşı kim çıkarttıysa, altında kimin parmağı varsa hepsini kınıyorum ve Allah'a havale ediyorum.
Savaşlar eskiden, eski zamanlarda da yapıldı. Yani bizim dinimizde de birçok savaşlar çıktı. Birçok bunlar anlatılıyor yani bizim dinimizde de anlatılıyor. Uhud Savaşı, Bedir Savaşı, Peygamber Efendilerimizin sallallahu aleyhi ve sellem verdikleri mücadeleler var. Onların İslam için verdikleri savaşlar var. Ama bu savaşları ben gereksiz görüyorum yani. Bunların yaptığı bu savaşın bir anlamı yok. Bir sürü insan ölüyor. Buna bence dur demeliler. Anlaşarak sözlü bir şekilde ya da kağıtta bunu halledebilirler. Neyse ya bu konu yani sabahtan akşama kadar konuşursun bu konu hakkında. Biz kısa keselim. Kendinize iyi bakın. Güzel böyle hani huzur içinde insanların yaşayabileceği bir dünya dilerim. Huzur her şeyden önce gelir. Sağlık ve huzur her şeyden önemli bana göre. Sağlığınız ve huzurunuz varsa her şeyi elde edebilecek güçtesinizdir bence. O yüzden size bol şans diliyorum. <laughs> Size bol şans diliyorum. Bana da iyi yolculuklar dilerim. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Başka bir videoda hoşça kalın.